Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa ÖSYM'nin e, bu yıl ücret konusunda epey cömert davrandığını söyleyebiliriz. Geç başvurular normalde bir gün sürüyordu bugüne kadar. Ama bu yıl yirmi yedi Mart e, dört Nisan aralığında, yani bir haftalık bir süre tanındı geç başvuru için. İlk e, başvuru döneminde başvuru yapamayan veya oturum seçimi eksik yapan, yani ben mesela A Y T'ye girmeyecektim. E, şimdi tercihimi değiştirdim. A Y T'ye de gireceğim dedim ve e, ücret değişmemiş. Hala yüz on beş lira. Normalde yüzde elli artırımlı oluyordu geç başvuru günlerinde. E, ÖSYM, M S Ö'de olduğu gibi bunda da artırıma gitmemiş. E, sizlere söylemek istediğim şey şu. Eğer ki sınav giriş yeri değişikliği yapacaksanız şimdi yapabilirsiniz. Oturum ekleme yapacaksanız, e, dediğim gibi ben A Y T'yi seçmemiştim, şimdi seçtim. Ücretini ödeyip, e, tekrar girebilirsiniz veya bilgilerinizde herhangi bir değişiklik yapacaksanız burada başvurularım, tercihlerim sekmesinden veya başvuru sürecindekilerden iki bin yirmi üç Y K S'ye tıklayıp, e, burada istediğiniz herhangi bir bilgiyi değiştirebilirsiniz bu geç başvuru süresinde de. Sınav giriş yeri değişikliği için normalde ÖSYM sınav geç başvuru da bittikten sonra, e, bir iki hafta sonrasında, normalde söylüyorum bakın normalde bu şekilde oluyor. Bir iki hafta sonrasında sınav giriş yeri değişikliği hakkı veriyor. Ki bu yıl depremden dolayı bence, e, Mayıs ayında da, Mayıs ayı başında da böyle bir değişiklik hakkı verileceğini düşünüyorum. Çünkü, e, çok fazla sirkülasyon oldu depremden dolayı. O bölgeden gelişler gidişler. Ama şu an için, e, bu şekilde oturum ekleme çıkarma veya başvuru bilgilerinizde değişiklik de yapabilirsiniz. Hiç başvuru yapmamış olanlar varsa da nasıl başvuru yapıldığını anlatmıştık. O videonun linkini de yorumlara ve açıklama kısmına bırakırım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.